Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yazılım dersinde biraz bit nedir, byte nedir, değişkenler nedir? Biraz bunlar üzerinde e, konuşmak istiyorum. Çünkü bunlar her yazılım geliştiren arkadaşın bilmesi gereken şeyler. Ee, daha detayına, daha ilerleyen konularda girmiş olacağız. Kısaca bahsetmek gerekirse nedir arkadaşlar? Bit nedir, byte nedir? Ee, bunlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi e, bir byte, şöyle diyeyim, bir bit sıfır veya birden oluşur. Bunu bilmeniz gerekiyor. bir byte, bir byte sekiz bitten oluşur arkadaşlar. Yani sekiz bitten oluşur. Yani nedir? Bir tane örnek verecek e, olursak bir byte'a, yani bir byte mesela nedir? İşte sıfır, bir, iki olmayacak. Tabii sıfır, sıfır ve birden oluşacak. E, bir, bir gibi. Yani sekiz karakter olması lazım. Bu dört karakter, şu da dört karakter olması. Bir tane fazla yaptık anlaşılan. E, bu şekilde yani bir ve sıfırların yerleri değişebilir. Bu ikilik sistemde oluşan, bildiğimiz onluk sisteme çevirdiğimiz sistem yani. Bu bilgisayarın ana temelinde bilgisayarı oluşturan ana bileşendir yani. Zaten bir demek elektriği ver, sıfır demek elektriği kes. Yani bilgisayar bu şekilde çalışır arkadaşlar. Bir tür sinyal işleme gibi, yani elektronik arka planında e, bilgisayar bunlardan anlar. Yani mesela işte diyelim ki A harfine basıyoruz. İşte bunun karşılığı diyelim bir bir sıfır bir bir sıfır sıfır bir bir gibi. Size daha, daha sonra bunun ASCII karakterlerini bunlardan bahsedeceğim. Hatta şimdi yeri gelmişken bahsedeyim. ASCII tablosu diye bir şey var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Her yazılımcının bilmesi gereken temel bir tablodur arkadaşlar. ASCII tablosu e, nedir bu ASCII tablosu? Mesela işte A dedim. A neye geliyor? altmış beşe. Bakın işte ikilik sistemde, on altılık sistemde yazılışı, bunların onluk sistemde yazılışı, ikilik sistemde yazılışı gibi yazılışları var. Bunları bilmek gerekiyor. Bunlar onu ilgilendiriyor. Ee, örnek verecek olursak bunu örnek vererek. bir byte sekiz bitten oluşur dedik. Ee, peki e, iki byte dersem tabii ki bildiğiniz gibi iki byte on altı bitten oluşur. Çünkü bir byte sekiz bittense on altı bit. Yani nedir on altı bit? Ee, on altı bit şöyledir. İşte on altı bite örnek verecek olursam iki defa yan yana yazılışı.
İşte eğer dört byte dersem bunun kadar daha yanına yazacağım. Bir kere bunları bilmeniz gerekiyor. Ee, nedir peki? Bunu biraz bit, byte'ları şöyle örnek göstereceğim. Bit dediğim yer burası arkadaşlar, görüyorsunuz. bir ve sıfırlar aslında bittir. sekiz karakter katarı kadar olduğunda bir byte eşittir. Yani bir byte sekiz bittir. Burada iki byte on altı bit. Aynı örneği e, şekilsel olarak göstermiş olduk. Hmm, size bunu niye anlattım? Çünkü veri tiplerinde bilmeniz gereken arkadaşlar birkaç e, yapı var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bunlar nedir? Bunlar değişkenlerimiz. Byte, sbyte, int, bool, object mesela bunlar bizim değişkenlerimiz. Nedir? İşte byte arkadaşlar işte sıfır ve iki yüz elli beş arasında değer alır. sekiz bitten oluşur. Yani bir byte'dır zaten. Ee, sbyte, short, bu, bu tarz veri tiplerimiz var. Integer, int mesela. Nedir integer? İşte otuz iki bit signed, işaretli, işaretsiz diye işte iki milyon kadar e, sayı böyle e, tam çıkaramadım. iki milyar mı oluyor? Bayağı böyle büyük geniş aralıklar. Long altmış dört bit, yani dört altmış dört bit sekize bölürsek ne eder? sekiz byte eder. Yani sekiz kere sekiz altmış dört gibi. Mesela float dört byte eder. Tabii neden float? Neden bu noktalı double, float, decimal? Bunlar e, arasındaki farklılıklar var. Bahsedeceğim. Noktalı olması, char string, yani string karakterlerimiz için bool, e, true false diyebileceğimiz, yani bir tek e, logiksel, yani elektriksel diyeyim size, öyle anlıyorsun. Elektrikteki true false bir sıfır mantığı gibi çalışır. String, date time, string zaten alfabetik, işte rakamsal karakterler gibi böyle yazabileceğiniz geniş aralıktaki karakterler. E, date time ise zaten zaman dilimini tutacak arkadaşlar. Bu ders bunlardan bahsettik. İkinci ders görüşmek üzere. Bunları uygulamalarıyla tekrardan görüşmek